Şu iki kıymalı hazır. Yarımı da doğrayayım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı iş, bol nasip, bol kısmet cümle din kardeşlerimizle beraber. Merhaba, ben Tevfik İkizoğlu. 73 yaşındayım. Dede mesleği olan serpme börekçiliği 12 yaşından beri Antalya merkezde devam etmekteyim. Dedem börekçi Tevfik Usta İzmir'in işgalinden sonra İzmir Konak'ta Elhamra Sineması'nın yanında börekçilik yapmaya karar verir. Fakat şanssızlık sinemada çıkan yangınla birlikte dedemin dükkanı da yanınca ceketini alıp tekrar Antalya'ya döner. Ve Antalya merkezde kale kapısında börekçilik yapmaya başlar. Bu arada oğlu İbrahim'e öğretir. Torunu börekçi Zeki Usta'ya öğretir. Ve Zeki abimin yanında da 12 yaşında ben başladım çalışmaya. O gün bugün tam 60 yılımı doldurdum börekçiliğe gireli. Bir fiil 48 yıldır da çalışıyorum. Yani börek yapmaya devam. Hey gidi günler hey. Şu resimlere baktıkça yıllar öncesine gidiyorum. Beni yetiştiren ustam, börekçi Zeki Usta. O zamanlar gece erken kalkıyorduk saat 1'de, 1.30'da. Saatlerimiz vardı, kurma saatler. Onları kurar kalkardık. Gelirdik dükkanımıza, abem ben su dökerim, abem hamur karardı. Sonra şerbete yatırırdık o hamuru. Gececi kahveleri vardı. O dinlenirken hamur biz kahvede çay içmeye giderdik gece. Çay içtikten sonra geliriz, hamura tekrar gene bir yumruk atarız. Tekrar dinlenmeye bırakırız. Yani 20'şer dakika arayla aşağı yukarı hamur dinlenir.
Ben neticede yani 12 yaşında başladığım için biraz zor geldi tabii bana <laughs> abimle. Gece kalkıyorsun 1.30'da. Anladın mı? Hamurla mücadele ediyorsun. Oldukça zor günlerdi. Ama Allah'a şükürler olsun o altın bileziği kolumuza taktık. İşte bu mesleği öğrendikten sonra askere gittik, geldik. Tabii sırada evlenmek var, hayat kuracağız kendimize göre. Abimden ayrıldım. Buraya geldik. Şu daha önce hal, sonra halk pazarı olmuş. Orada köşede bir belediye dükkanında başladık işe. 69'da. Allah'a şükürler olsun. Allah mahcup etmedi. Abim de takdir etti beni. Geldi alnımdan öptü. Aferin abim dedi. Müşteriler oradan yiyor, bir de benden yiyor. Aynı müşteri, aynı lezzet. Aferin abim, iyi şeyler duyuyorum dedi. O şekilde o gün bugün meslek tam 48 yıl oldu. İşte dolaptan çıkınca biraz hamur sert olur. Onları yansıtmadan açamazsın. İki cins hamur kullanıyorum. Birisi özlü Konya unu, açıma çok güzel gelir o. Yani şöyle, şov yapmak için bilhassa yırtılması için savur savurabildiğin kadar. Ama sert düşer. Ben onu başka bir unla kırıyorum. Yine açılması güzel oluyor bu arada, esnemesi. Yeme zevki de güzel oluyor. Ağızda kil gibi dağılması lazım. Bunun böyle olması için de hamuru emeğe güzel emek çekmek lazım. Unu karıyoruz, karıştırıyoruz. Tuzlu suyunu döküyoruz. Onu karıp azar azar su vere vere karıyoruz. Kardıktan sonra şerbete yatırıyoruz. Şerbette bir yarım saat beklemede kalıyor. Ondan sonra hamur yarım saat kadar dinlenir. Dinlendikten sonra tekrar gireriz yumruklamaya. O suyu yediririz. Şimdi üstü kurumaması için bunu örtüyoruz. Bu şekilde örtüp buzdolabına dinlenmeye koyuyoruz. Yarına hazır. Sabah vakitle geliyor. Ezan okunurken burada oluyor saat 5'te falan. Ondan sonra malzemeyi çıkarıyoruz dolaptan. Hamurlarımı yasıltıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Belli bir müddet dinlenmesi lazım. Bu arada fırınımı yakıyorum, çay ocağımı yakıyorum. Diğer kıymamı, peynirimi çıkarıyorum, onları hazırlıyorum. Ortalık ağarmaya başlayınca da saat 7 gibi müşterim damlamaya başlıyor. Geliyor, müşterinin arzusuna göre. Ustam börek çıktı mı? Tabii diyoruz. Çıkmadıysa ha şu var. Ben hazırda börek satmam. Yani müşteri gelir, ne yiyecekse kıymalı peynirli sorarım. Müşterinin arzusuna göre yaparım. Böreği hazırlarım, yaparım. Ondan sonra fırına salarız. 10 dakika içinde aşağı yukarı ortalama börek pişer. Kiraz gibi olur. Çıtır çıtır. Müşterimize böreği takdim ederiz. Çayını yaparız. Çay isterse, ayran isterse ayranını veririz.
Afiyetle böreğini yer. Zira hazıra börek koyduğun zaman o börek 10 dakika 5 dakika durdu mu o kendini salar. Yumuşar yani. O gevrekliği, o çıtırlığı bulamazsın. Onun için yapmam yani. Hazırda börek kesinlikle bulundurmam. Keserken de o çıtırtı sesi çıkacak zaten. <laughs> İki çeşit börek yapıyorum. Kıymalı ve peynirli. Peynirli pudra şekerli olursa da çok güzel olur. Sade de güzel. Ama üzerine pudra şekeri ekince kaymaklı gibi. Çünkü lor peyniri tuzsuz olduğu için pudra şekerle buluşunca çok güzel olur. Kıymalı şöyle, dana kıyması. Kıymayı kavuruyoruz. Ondan sonra soğanı ayrı ayrı. Ayrı ayrı şey yaptıktan sonra normal atılmaz. Göz kararı atarım tuzunu. Atarım, ondan sonra onları karıştırırım. Bir 10 dakika tekrar birlikte kavrulur. Ondan sonra karavanalara katarım. Soğutmaya alırım. Soğuduktan sonra buzdolabına alırım. Böreği yaparken de kıymanın içine maydanoz ve karabiber. Bu ikisi mutlaka girmeli. O maydanozla karabiber girmedi mi bayağı bir eksiklik olur yani.
Kıymalı.
Kıymalı maydanoz, karabiber, soğan ve kıymadan oluşan. Tabii burada da kıyma soğan dengesi, yani kıymalı börek yemek için geliyor insanlar, soğanlı börek değil. Yani o çok önemli. Müşteri neticede koku böreği ağzına dilimi götürürken daha soğanın kokusu ağır basar, o soğanlı börek olur, kıymalı börek olmaz. Yani buna dikkat etmek lazım. Kıymalı börek yiyecekse soğanını biraz onun az koyacaksın, dengeli koyacaksın. Anladım. Bu lezzeti yakalaman için bu kullandığın malzeme önemli. Yağ, tereyağı mutlaka ve mutlaka girmeli. Nasıl olur tereyağı? Kahvaltıda yenilen tuzsuz tereyağından olmaz. Tereyağı dinlenmiş. 3 ay, 5 ay, 6 ay eski yağ olacak. Onu tabii sıvı yağla karıştırınca tereyağı özelliği hemen öne çıkar. Yani müşteri yerken zaten o tereyağlı olduğunu hisseder. Mutlaka girmesi gerekir. Yani bunlar bütün güzellikler bir arada buluşunca da lezzet kendiliğinden gelir.
Bir insanda çizgi olmalı. Çizgi. Şimdi hani ben önce güzel yapayım da müşteri alıştıktan sonra olur olur gider. Yok böyle bir şey. Çizgini hiçbir zaman kaybetmeyeceksin. Şimdi eğer güzel yaparsan bu en güzel reklamdır. Güzel yaparsan parayı zaten kendiliğinden kazanırsın. O para kendiliğinden gelir. Çünkü tat var. Damakta bir şey bırakıyor. Herkes birbirine söyler. Reklam budur. Güzel yaptıktan sonra hakkını vereceksin. İnce açacaksın. Oldukça ince açacaksın böreği. Savurarak. Ondan sonra koyduğun peynir, anladın mı? Lor peyniri kullanıyoruz. Şeker gibi olacak. Efendim Almanya'dan bir dostum geldi. Yıllar önce yediği lezzetle şu andaki yediği lezzet, damak tadı aynı olduğunu söyledi. Ben tabii bununla çok mutlu oldum. Yani paradan önemli şeyler var. İşte bu bizi ayakta tutuyor, mutlu ediyor. Aynı lezzet, 47 yıl önceki lezzetle bugünkü lezzetin aynı olması ve bana bunu söylemesi beni son derece mutlu ediyor. Yani her şey para değil. Çizgini bozmamak önemli. Benim 48 yıllık emektarım, sadık dostum, çatalım benim. Fırını aldığımda bu fırın Fransız malıydı. İlk aldığımda kısa bir müddet gitti, yaylıydı içi. Kısa bir müddet sonra yayı bozuldu, açıla kapana. Teknisyen geldi, yapamadı. Abi dedi, nasıl kullanırsan kullan bunu dedi. Bu böyle olmayacak dedi. Dışarıdan yay yaptı. 2 gün gitti o da. Düşündüm bu kapak öne geliyor. Dedim bu kapanması lazım. O eski çatallar var. Dirgen gibidir böyle uzun. O çatalı oraya bir soktum çerçevenin içine, fırının kapağı kapandı. O gün bugün anladı, o benim kankam oldu o <laughs> çatal. Anladın mı? Aziz dostum benim. Anladın mı? Onunla o şekilde o fırının kapağını kapatıyorum, idare ediyor. O gün bugün. Hala o şekilde kullanıyorum.
İki kişi çalışıyoruz aslında da eşimle. Eşim börek kesmeye yardım ediyor. Komşumuz var Cengiz Bey. Sağ olsun 9.30'a kadar o kendi işine başlamadan önce bu arada 9.30'a kadar bana yardımcı oluyor. Dış servise bakıyor. Çay yapıyor. Anladın mı? Gelene gidene kıymalı peynirli nasıl yersiniz diye. O şekilde bana yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Allah çok iyi bir komşum. Müşterilerin ne yiyeceğini bilirim. Ustamız öyle öğretti bize. Zira çok azar işittik ustamızdan. Her gün gelen müşteriye ne yiyeceği sorulmaz derdi. Öğreneceksiniz derdi. O bize bir ders oldu. Şimdi ben burada gelen müşterilerimin hemen hemen ne yediğini bilirim. Kıymalı mı yiyecekse sormadan kıymalı. Ha, yabancı geliyor, ilk defa gelmiş. Haliyle soruyoruz tabii. Kıymalı var, peynirli var diye. Ama her gün gelen müşterime sormam. Ne yediğini bilirim. Bugünümüz de böyle geçti. Yarın Allah kerim. Bundan sonra atamızın, dedemin bize bıraktığı bu güzel meslek inşallah bizimle dördüncü kuşak olarak devam etti şu ana kadar. Şimdiden sonra da oğlum yanıma gelecek. Büyük bir hevesi de var. Kendisi Almanca öğretmeni ama bu işe baba beraber yapalım dedi. İnşallah onu birlikte sürdüreceğiz. Yani ona inanıyorum. Gittiği yere kadar birlikte gider.